Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî enzelel Kur'âne lena dusturen haliden minel mehdi ilellah. Ve salatu ve selamu ala Resulihi ve habibihi lezî Muhammedin kayyedel mücrimine bil had ve ala alihi ve ashabihil mubri'ine anil ilhad. Ama ba'd. Kardeşler, bu akşamki sohbetimizin konusu Kudüs yolu, hilafet yolu hakkında olacak. Daha doğrusu bu hususta yazılmış olan kitabımız üzerinde konuşacağız. Kudüs Müslümanların gündemi. Kudüs'ün Müslümanların gündemi olması bir rastlantı eseri değil, bir gelenek değil. Bizzat bizim kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'den kaynaklanan bir durumdur. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinde Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir buyuruyor. Kulunu geceleyin Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü eksiklikten münezzehtir. Sübhandır. Bir takım ayetlerini, ayetlerimizi göstermek için Allah hem işitendir hem de görendir. Şimdi bu ayet-i kerimede Sübhan kelimesiyle ayet-i kerime başladı. Allahu Teala'nın bir sıfatıdır. Allahu Teala her türlü eksiklikten münezzehtir. Yegane kudret, güç sahibidir. Murat ettiğini, dilediğini yapar. Bizim buna imanımız, inancımız tamdır. Çünkü bundan sonraki gelen mesele Allahu Teala'nın kudretini, kuvvetini, azametini ilgilendiriyor. Gecenin içerisinde kulunu Mescid-i Haram'dan yürüterek Mescid-i Aksa'ya götürmüştür. Bazı insanlar bu olur mu, olmaz mı, mümkün mü? Eğer kişinin Allah'a imanı yoksa, Allah'ın Sübhan sıfatına inanmıyorsa bu meseleye inanmaz. Dolayısıyla Mescid-i Aksa meselesi, Kudüs meselesi tamamen imani bir meseledir. Çünkü Mescid-i Aksa Kudüs'te bulunmaktadır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan Halid bin Züheyr O da Müslim İbni Züheyr'den rivayet ediyor radıyallahu anhuma. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam buyurdu ki İnna Allaha bareke inna Allaha Teala bareke beynel arişi vel Furat. Şüphesiz Allah Ariş ile Fırat'ın arasını mübarek kıldı. Ariş yarısı İsrail'de, yarısı Mısır'da bulunan Nil Nehri'nin kenarında bir ilçe. Fırat'ı da hepimiz biliyoruz. Hadis diyor ki bu ikisinin arasında bulunan yer mübarektir. Bu mübarek toprağa siz sahip çıkacaksınız. Bunu başkalarına peşkeş çektirmeyeceksiniz. Başkalarının burayı işgal ve istila etmesine müsaade etmeyeceksiniz. Dolayısıyla bu hadis-i şerifle aynı zamanda etrafını mübarek kıldık diyor. Biz etrafı kelimesini günümüzdeki evlerin etrafı gibi düşünüyoruz. Ulema diyor ki bu hadise göre yani Nil'den Fırat'a kadar güney ile kuzeye düşündüğümüzde Mescid-i Aksa'nın etrafıdır. Bir de doğu ile batıyı düşünün, buralar da içine girer. Dolayısıyla Mescid-i Aksa dar bir yeri ifade etmemektedir. Ümmetin büyük bir kısmını ilgilendirmektedir. İslam coğrafyasında ve ülkemizde bazı kişi ve kimseler Müslüman olduklarını iddia etmekle birlikte şöyle bir iddia ileri sürüyorlar. Mescid-i Aksa meselesi, Kudüs meselesi bizim meselemiz değildir. Bu tamamen Arapların bir meselesidir. Bu bizi ilgilendirmez. Bu iddiada bulunan kişi ve kimseler henüz ümmet-i Muhammed'e mensup olmamış kimselerdir. Yani bunu ifade etmekle ümmet-i Muhammed'e mensup olmadığını söylüyorlar. Çünkü Kur'an'a iman eden bir kişi Mescid-i Aksa ve onun mübarek etrafı beni ilgilendiremez diyemez. Kur'an kıyamete kadar baki olduğuna göre Kur'an-ı Kerim'in işaret ettiği, adres olarak bize gösterdiği yerler de kıyamete kadar devam edecektir. Yani Kudüs meselesi, Mescid-i Aksa davası kıyamete kadar devam edecek olan bir meseledir. Mescid-i Aksa Allahu Teala'nın bir emanetidir. Dolayısıyla Kudüs de Allahu Teala'nın bir emanetidir. Biraz önce okuduğum hadiste yani inna Allah Teala bareke beynel arişi vel Furat ve hasse Filistin Bir takdis diyor. Özellikle de Allah Filistin'i takdis etti, kutsal kıldı. Yani Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam aynı zamanda Filistin topraklarının biz Müslüman için, biz Müslümanlar için kutsal olduğunu da bize hatırlatıyor. Dolayısıyla bizim bu topraklara sahip çıkmamız, bu topraklara bekçilik yapmamız istenmektedir. Biliyorsunuz Allahu Teala yeryüzünde insanı halife kıldı. Aynı zamanda insana dağların yüklenemediği emaneti de yükledi ve insan da bunu kabullendi. Arkasında Allahu Teala kendi dininin yeryüzüne hakim kılınmasını da kendi kitabına iman eden müminlere bir vazife olarak yükledi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam hayattayken sahabeleriyle birlikte bu görevi bir hakkan deruhte etti. Mekke'den Medine'ye gitti. Medine'de Allah'ın kitabı Kur'an'ı devlet yaptı. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın hicretiyle birlikte Kur'an Medine'de devlet oldu. Dolayısıyla yeryüzünün en büyük devleti Kur'an devletidir. Kanun devleti değil, Kur'an devleti diyoruz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Kur'an'ı Medine'de devlet yaparken kimsenin kanını akıtmadı. Nitekim bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İnnel Medinete futihat bil Kur'ani. Şüphesiz Medine Kur'an ile fetholundu. Medine kan ile fetholunmadı. Dolayısıyla biz Müslümanlar gerek ülkeleri, gerekse yürekleri, gönülleri Allah'ın kitabı Kur'an'la fethetmeye çalışacağız. Bizim için en büyük fetih rehberi Kur'an-ı Kerim'dir.